Herkese merhaba. Bugün T L M A'nın son bilançosuna dalıyoruz ve bu rakamların arkasında yatan asıl hikayeyi birlikte çözmeye çalışacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Aslında bütün mesele bu soruda gizli. Bir şirketin durumu iyi mi, değil mi bir bakışta nasıl anlaşılır? İşte biz de bugün T L M A N örneği üzerinden gideceğiz ve bu sorunun cevabını adım adım gerçek verilerle arayacağız. İlk durağımız tabii ki karlılık. Ama baştan bir ipucu vereyim. O manşetlerde gördüğünüz ilk büyük rakam var ya, işte o hikayenin tamamını anlatmaktan epey uzak.
Ve işte geliyor o meşhur manşet rakamı. T L M A N, yılın ilk dokuz ayında tam seksen iki nokta bir milyon lira net kar açıklamış. Vay be, değil mi? Kulağa harika geliyor. Ama acaba gerçekten de öyle mi?
Durun, hemen heyecanlanmayın. Gelin bu rakamı bir de geçen senenin aynı dönemiyle karşılaştıralım. Ama bakın, burası çok önemli. Enflasyona göre düzeltilmiş haliyle. İşte o zaman tablo bir anda tersine dönüyor. Çünkü geçen sene düzeltilmiş kar tam yüz dört nokta üç milyon liraymış. Yani ne anlıyoruz buradan? Aslında kar artmamış, reel olarak yani alım gücü olarak bakınca azalmış bile.
E peki madem reel olarak bir düşüş var, o zaman bu seksen iki nokta bir milyon liralık karın kaynağı ne? İşte bu soru bizi analizin en kilit, en can alıcı noktasına getiriyor.
İşte bu grafik her şeyi net bir şekilde ortaya koyuyor. Şimdi bakın, şirketin ana işinden yani liman işletmeciliğinden elde ettiği kar yetmiş üç nokta altı milyon lira. Ama asıl bomba şurada. Yaptığı yatırımlardan tam yüz on yedi nokta dokuz milyon lira gelir elde etmiş. Yani karın asıl kaynağı operasyonlar değil, finansal yatırımlar olmuş. Hatta bir de üzerine enflasyonun yarattığı yetmiş üç nokta dokuz milyon liralık bir kayıp var. Tüm bu denklemi topladığımızda ana faaliyet karının aslında ne kadar baskılandığını ve karın yatırım gelirlerine ne kadar bağımlı olduğunu görüyoruz.
Tamam, karlılığın bu ilginç yapısını aklımızın bir köşesine yazalım ve şimdi şirketin kasasına bakalım. Yani finansal olarak ne kadar sağlam duruyor, borçları ne alemde, nakit durumu nasıl? Şirketin toplam finansal borcu yüz otuz altı nokta dokuz milyon lira. Şimdi bu rakam tek başına bakınca büyük görünebilir, hatta biraz göz korkutabilir. Ama durun, bir de madalyonun diğer yüzüne yani kasadaki paraya bakalım.
İşte burası gerçekten inanılmaz. Şirketin kasasında ve hemen paraya çevirebileceği yatırımlarında ne kadar var biliyor musunuz? Tam dört yüz altmış altı nokta yedi milyon lira. Yani borcunun üç katından bile fazla, neredeyse üç buçuk katı.
İşte bu grafik durumu daha iyi anlatamazdı. Bakın soldaki o devasa nakit ve yatırım sütunu, sağdaki borç sütununu nasıl da ezip geçiyor. Bunun Türkçesi şu: T L M A N, hadi ben bütün borçlarımı bugün kapatıyorum dese bunu anında yapabilir ve üstüne kasasında hala yüz milyonlarca lirası kalır. İşte finansal güvenlik dediğimiz şey tam olarak bu.
Bu ezici nakit gücünü bir de şöyle düşünelim. Şirketin tüm finansal borçları, sahip olduğu bütün varlıkların sadece yüzde yedi nokta biri kadar. Sadece. Bu oran bize bilançonun ne kadar sağlam olduğunu ve borç riskinin neredeyse yok denecek kadar az olduğunu gösteriyor.
Peki şirketin kasası bu kadar güçlüyken günlük işleyişi nasıl? Yani müşterilerinden parasını alabiliyor mu? Tedarikçilerine borcunu zamanında ödüyor mu? Gelin şimdi de bu ticari faaliyetlerin gücüne bakalım.
Şimdi bir sonraki veriyi anlamak için şu kavramı netleştirmemiz lazım. Net ticari alacaklı olmak ne demek? Çok basit. Eğer bir şirketin müşterilerinden alacağı para, tedarikçilerine ödeyeceği paradan daha fazlaysa o şirket net alacaklıdır. Bu da ne demek? Piyasadan para toplama konusunda çok başarılı ve nakit akışı çok sağlıklı demek.
İşte bu tablo şirketin bu konuda ne kadar inanılmaz bir iş başardığını gösteriyor. Bakın, iki bin yirmi dördün sonunda şirket net borçluymuş. Yani piyasaya kırk altı nokta yedi milyon lira daha fazla borcu varmış. Ama sadece dokuz ayda ne olmuş biliyor musunuz? Durum tam yüz seksen derece dönmüş. Artık şirket on dokuz nokta bir milyon lira net alacaklı. Yani piyasadan daha fazla alacağı var. Bu operasyonel olarak müthiş bir başarı. Tahsilatları hızlandırmışlar, nakit yönetimini mükemmel hale getirmişler demek.
Peki tüm bu olumlu gelişmeler, yani bu güçlü kasa, bu harika operasyonel dönüşüm, şirketin asıl sahipleri olan yatırımcılar için ne ifade ediyor? Yani şirketin değeri artıyor mu?
Cevap yine rakamlarda ve oldukça net. Şirketin öz kaynakları, yani en basit haliyle şirketin net değeri yılbaşından bu yana tam yetmiş sekiz nokta sekiz milyon lira artmış.
Peki bu yetmiş sekiz nokta sekiz milyon liralık artış ne anlama geliyor? Yüzde olarak bakalım. Bu, şirketin defter değerinin, yani muhasebe kayıtlarındaki net varlığının sadece dokuz ayda yüzde dört nokta dokuz büyüdüğü anlamına geliyor. Yatırımcılar için bu çok güzel bir haber çünkü şirket istikrarlı bir şekilde değer kazanıyor demek.
Evet, şimdiye kadar pek çok detaya baktık. Karlılık, borçlar, nakit, operasyonlar. Gelin şimdi bütün bu parçaları birleştirelim ve o büyük resme, yani T L A M'ın finansal sağlığının tam bir özetine bakalım. Özetle bu bilançodan dört ana mesaj çıkıyor. Birincisi, şirketin likiditesi yani nakit gücü inanılmaz sağlam. Borçlarını defalarca ödeyebilecek durumda. İkincisi, operasyonel olarak çok daha verimli hale gelmiş, net borçluyken net alacaklı konumuna geçmiş. Bu harika bir gelişme. Üçüncüsü ve belki de en kritik nokta, karın ana kaynağı şirketin temel işi değil, yatırım gelirleri. Dördüncüsü ise tüm bunlara rağmen şirket büyüyor ve hissedarları için değer yaratmaya devam ediyor.
Sonuç ne? T L M A'nın mali yapısı kaya gibi sağlam. Bu konuda hiçbir şüphe yok. Gerçekten de güvenli bir liman gibi duruyor. Ama bu analizi aklımızda kalması gereken o kritik soruyla bitirelim. Bir şirketin karını ana işinden yani liman işletmeciliğinden değil de finansal yatırımlarından sağlaması bu ne kadar sürdürülebilir? Yatırım gelirlerine dayalı bir kar, ana faaliyetlerden gelen bir kar kadar güvenilir midir? İşte bu soru, bu sağlam tablonun üzerindeki en büyük düşünce balonu.